Herkese merhaba. Bu videoda yanımdaki bu arkadaşla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Overlok makinesinde iplik değiştirmekte. Overlok makinesini kullanmaya ilk başlayanlar için iplik değiştirmek gerçekten kabus gibidir. Eğer bu iplikleri buradan çıkartır ve yeni iplik takmaya çalışırsanız yaklaşık yarım saat kadar uğraşmanız gerekir. Bu da bence dikiş performansını düşüren gereksiz bir zaman kaybı. Bunun çok kolay bir yöntemi var. Bu videoda bunu anlatmaya çalıştım. Overlok makinesinde iplik değiştireceğimiz zaman ilk olarak ipliklerin ayarlarının hepsini sıfıra getiriyorum. Ve iplikler takılı haldeyken ipliğe yakın yerden kesiyorum. Ve bu şekilde ipliklerimi çıkarıyorum. Yeni ipliklerimi yerlerine takıyorum. Şimdi yeni ipimin ucuyla eski ipin ucunu birbirine bağlıyorum. dört ipliğe de bağladım yeni iplerimi. Şimdi sadece iğneye gelen şu iki ipi eski ipin zincirinden kesiyorum. Ve kalan iki ipin zincirini yavaşça çekiyorum. Şu iki ipi çekiyorum. Bu sırada şu tırnaklara düğümler takılabilir. O yüzden şöyle yeni ip gelene kadar düğümü ilerletiyorum. Yani tırnaklarda yeni ip takılı olmuş olacak. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar yeni ip dışarı çıkana kadar çekiyorum. Şu iki bölümün iplikleri yeni ipe döndü. Şimdi iğnelere gelen iplikleri de aynı şekilde tırnaklardan kurtarayım önce. Çünkü düğümler burada takılabiliyor.
İğneden çıkarmıştım bu iplikleri. Şimdi bunları da çekiyorum. İplikler değişene kadar. Evet, bunlar da yeni ipliğe döndü. Şimdi iğneye iplikleri geçiriyorum. Şimdi iplik ayarlarını yine çalıştığım seviyeye getiriyorum. dörde yakın bir seviye. Bütün hepsini. İğnedeki iplikleri alıp ayağın altına indiriyorum. Ve bütün iplikler sol tarafta kalacak. dört ipliğim de burada şu an. Şimdi ayağı indirip yandaki ilerletme koluyla üç dört sefer iplikleri dolamak için ilerletiyorum. İplikleri bir yandan tutarken pedala basıp zinciri oluşturuyorum. Bu zinciri düzgün şekilde gördüyseniz iplik takmayı başarmışsınız demektir. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.